Etkinlikleri yüzyılın en büyük buluşu olarak kabul edilen internet ortamında yapılıyor. Hızlı, isteğe göre alternatifleri üretilen uygulamaların hemen her gün bir yenisi piyasaya sürülüyor. Bunlardan bir tanesi de replikler üzerine dublaj yapabileceğiniz, yakın tarihe damga vuran unutulmaz replikleri canlandırabileceğiniz uygulama. Birbirinden ünlü isimler gerek eski filmlerden gerekse normal hayatta daha önce ses getirmiş olaylara yaptıkları canlandırmalarla ortaya kahkahalarla izleyeceğiniz görüntüler çıkardılar. İzlerken gülmekten gözlerinizden yaşlar getireceğini iddia ettiğimiz haberimiz başlıyor. Ünlü şarkıcı Ceylan eski bir konuşmaya görüntüsüyle hayat vermek istemiş. Bunun için de Reha Muhtar'ın bir haber sonrası yaptığı yorumu seçmiş. Reha Bey'in kızgınlıkla aba altından sopa gösterdiği o ünlü replik Ceylan'a yakışmış mı yakışmamış mı? Hadi gelin birlikte karar verelim.
Bana bakın, dereotu musunuz bilemiyorum ama sizi sarımsağa çeviririm. Bana bakın, dereotu musunuz bilemiyorum ama sizi sarımsağa çeviririm.
Ceylan Reha Muhtar olur da bir başka ünlü şarkıcı Tan olamaz mı? Tabii ki olur. Tan, Ceylan'ın aksine biraz daha uzun bir Reha Muhtar repliği seçmiş kendisine. Ama tarz aynı. Reha Bey'in yayınladığı habere yaptığı öfkeli yorum görülmeye değer cinsten.
Allah sevgili seyirciler, bu yapılana olsa olsa ayılık denir ama ben bunu yine de demeyeyim. Susayım.
Gelelim bir başka başarılı şarkıcı Alişan'a. Alişan Kemal Sunal'ın unutulmaz repliğine yaptığı canlandırmayla haberimizde kendisine haklı bir yer buluyor.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır.
Canlandırma yapmak için aynı repliği seçen bir başka isimse genç oyuncu Gizem Karaca. Çıkılacak en kolay kürsünün kanepe olduğuna karar vermiş hanımefendi ve çıkmış anlatıyor. Karaca bakalım Kemal Sunal'ın performansına yaklaşabiliyor mu? Karar sizin.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Bir yarışma programında ünlenen ve eşini de o programda bulan Gizem Hatipoğlu, Adile Naşit'in elmasını kaybettiği sahnedeki performansını canlandırmak isteyince ortaya bakın nasıl görüntüler çıkmış.
Elmas. Elmasım. Gitti. Gitti, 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 gitti. Elmas. Elmasım. Gitti. Gitti, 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 gitti.
Ünlü şarkıcı Işın Karaca ve Tuğrul Bey düet yapmaya karar verince kendilerine en uygun şarkıyı seçmişler. Ümit Besen'in doksanlı yıllara damga vuran I Love You isimli çalışması ikilimizin canlandırmasıyla yeniden hayat bulmuş mu? Buna gelin birlikte karar verelim.
I love you, I love you, do you love me?
Yes, I do.
I love you, I love you, do you love me?
Yes, I do.
Podyumların ünlü isimlerinden manken Simge Tertemiz canlandırma işini çok sevmiş olmalı ki iki farklı repliğe hayat vermiş. Önce birincisini izleyelim.
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Simge Hanım'ın canlandırdığı ikinci replik ise Şafak Sezer'in artık klasikler arasına girmiş filminden seçilmiş.
Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum? Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
En çok beğenilen canlandırmalardan birisi de Gamze Topuz'un kahkaha dolu videosu oldu. Gamze Hanım görüntülerde bir hindinin, evet evet yanlış duymadınız, bir hindinin kalabalığa karıştığında neler düşündüğünü anlattığı replikle kahkaha dolu anlar yaşattı.
Hindi kalabalığa girmiş ne demiş? Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık? Hindi kalabalığa girmiş ne demiş? Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık?
Gelelim Merve Oflaz'a. Hanımefendi bir dönem sosyal medyada fenomen olan kırdın kırdın görüntüleriyle çıkıyor karşınıza.
Basma basma. Basma, al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Canlandırma videoları hastalık gibi tüm ünlüleri sarmış durumda. Başarılı oyuncu Özge Özpirinçci de seçtiği bir replikle bu yeni modaya ayak uyduranlardan. Görüntüler sonrası Özge Hanım'ın Adnan Oktar'ın yüzünü güldürerek tebriklerini kazandığını belirtmeden geçmeyelim.
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıkları. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah, elhamdülillah.
Oyuncu Şahin Irmak sosyal medyanın en çok konuşulan görüntülerinden birine yaptığı canlandırmayla büyük beğeni toplayan ünlülerimizden. Şahin Bey görüntülerde oyunculuğunu konuşturmuş. Bizce orijinalinden pek farkı yok Şahin Bey'in görüntülerinin.
Sevgilim aşkım neredesin bir tanem? Seni çok seviyorum. Neredesin? Neredesin sevgilim? Bir tanem neredesin?
Eşi Kerimcan Kamal'la müthiş bir ikili oldu Doğa Rutkay. Birlikte liseli gençler gibi eğleniyorlar. Doğa Hanım ve Kerimcan Bey'in rap söyledikleri görüntüler ünlü oyuncunun hayranlarının takdirini topladı.
Allah rapin cezasını verdi. Mama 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 microphone show. Mama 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 Show. Mama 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 microphone show. Mama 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 mama.
Eski milli futbolculardan Sergen Yalçın bir dönem yaptığı yorumculuğun ardından şimdilerde yeşil sahalarla ilişkisini teknik direktör olarak sürdürüyor. Sergen Bey'in bilinmeyen özelliklerinden biri de eski Türk filmlerine olan ilgisi. Kadir İnanır hayranı olan başarılı teknik direktörümüz canlandırma yapmak için kendisine Kadir İnanır'ın bir repliğini seçince ortaya bakın nasıl görüntüler çıkmış.
Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim lan.
Ünlü şarkıcı İbrahim Tatlıses'in oğlu İdo da şu günlerde babasının izinden gidiyor. Geçtiğimiz aylarda piyasaya ses getiren bir albüm süren İdo Tatlıses de son günlerin moda haline gelen dublaj akımına kendisini kaptıranlardan. Haberimizin sonunda genç şarkıcının ısrarla bir ağaç olduğunu iddia ettiği videoyu getiriyoruz ekrana.
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.